Yaşamış olduğum ilişkide eskisi gibi olmadığımı düşünüyorum. İlk haftalarda çok coşkulu, enerjik, mutlu iken artık mutlu olmadığımızı hissediyorum. Bilmiyorum, belki ben yanlış hissediyorum ama yanlış bir ilişkide olmak acaba ne demek? Direkt boşanmak, ayrılmak mı? Yoksa yanlış bir ilişkide olduğumu fark edersem bir şeyleri düzeltebilir miyim diyorsan bu video senin için. altıdan fazla madde sayacağım size. Birçok özellik sayacağım size. Ve sen bundan sonra bu özelliklere dikkat edersen veya uyman gereken şeylere uyarsan, kendine saygı gösterirsen belki bu ilişki kurtulur, belki de sen kurtulmuş olursun. Lütfen dinlemeye devam et. Hemen başlayalım istiyorum. İlk maddemiz şu. Anne ve babandan, ebeveynlerinden almış olduğun travmaları ilişkinde ne kadar nedenle sürdürüyorsun? Anne ve baban tarafından yeterince sevilmediysen, yeterince ilgi görmediysen, ilgiyi şöyle bırakın kenara, ihmal edildiyseniz sonrasında ilişkinizde bu ihmalkarlığı tamamlama isteği içerisinde olabilirsiniz. Sürekli sev beni halleri, sürekli takdir görme, onay görme isteği içerisinde olabilirsiniz. Düşünsenize, yanınızda birisi var ve sizi onaylıyor. Yanınızda birisi var ve sizi beğeniyor, size, size ilgi gösteriyor. Tamam, her zaman aynı değil ama en azından o ilk haftalarda size ilgi göstermişti. Şimdi ben bu ilişkiyi nasıl bırakayım? Şimdi ben bu ilişkinin bendeki izlerini nasıl unutayım? Dolayısıyla ne demek istiyorum sana? Geçmişte anne ve baban tarafından alamamış olduğun ilgi, sevgi, alaka sonradan ilişkinde tamamlanma isteği içerisindeyken sen de fazla bir etki uyandırmasın. Yani başkasının çıkartmış olduğu boşluğu başkalarıyla tamamlama isteği içerisindeysen gün sonunda diyeceksin ki olmuyor, yetmiyor. Doyuramıyorum bir türlü kendimi. Sanki benim kapatmaya çalıştığım şey bu değil. Sanki ben bir kavanoz kapağı düşünün, bir de saklama kabının kapağını düşünün. Farklı bir kapağı farklı bir kapağa kapatmaya çalışıyorum. Farklı bir kavanoza kapatmaya çalışıyorum. Ama bir türlü kapanmıyor. Ya içine düşüyor ya da çok büyük geliyor. Şimdi bu yüzden aslında yanlış bir ilişkide olduğunu görmen için öncelikle geçmişteki eksik kalan düşünce ve duygularını tamamlama isteği içerisinde olup olmadığın ve seçmiş olduğun partnerinle ne kadar geçmişini tekrarladığına dikkat etmelisin. Bu birinci yöntemimiz, birinci yolumuz, özelliğimiz. Hemen ikincisi gelsin. Şimdi bir diğer özelliğimiz ise şu. Çok sık görüyorum danışanlarım arasında, terapi odamda. İrem Hanım, Ben aileme uygun bir damat seçmek istiyorum. Aileme uygun bir gelin görmek istiyorum ailemde. Peki nasıl özellikler olsun? Dini bizim ailemiz gibi olsun. Siyasi görüşü de bizim ailemiz gibi olsun. Benim babam tekstil yapar, işte o çocuk da tekstil işiyle uğraşıyor. Baksanıza ne kadar ortak özelliğimiz var. Onun annesiyle benim annemin giyinme tarzı da aynı zaten. Oo, bizim ailelerimiz çok iyi anlaşacak. Şimdi sen bazen şunu unutuyorsun. Çocuğun bazında bir göze alabiliriz bu durumu ya da direkt evliliğin bazında da göze alabiliriz. Sen kendi annen ve babana dünür seçiyorsun ama sen kendine eş seçmiyorsun. Peki sen ne istiyorsun? Annen, babam, evet tamam, hani görüşler aynı olabilir, ortak yanlar olabilir ve bunlar sana aslında güven veriyor olabilir. Ama senin ne istediğin önemli. Senin nasıl biriyle birlikte olmak istediğin ya da birisiyle, nasıl birisiyle aynı evi paylaşmak istediğin önemli. Ve şunu da unutuyorsun. Anne ve babana dünür seçerken aynı zamanda kendi çocuğuna baba seçmeyi unutuyorsun. Nasıl bir karakterle uyum sağlayabileceğini göz ardı ediyorsun. Sonra yine göz ardı ettiğin ne oluyor biliyor musun? Kendin oluyorsun. Aldanmışım diyorsun. Ya annemle babamın yanında hareket ediş şekline aldanmışım. Aslında ben böyle birisini istemiyormuşum. Evlendikten sonra fark ettim. Ya da nişanlandıktan sonra fark ettim. O halde uslu çocuk rolünü oynamayı lütfen durdur. Aslında sen ebeveynlerinin onayını kazanma isteğini hala daha sürdürmeye devam ediyorsun. Ancak bir yandan da hayatının geri kalan kararını vermiş oluyorsun. Yanlış bir ilişkide olduğunu gösteren en büyük kanıtlardan bir tanesi de bu. Lütfen bunu göz ardı etme. Şimdi bir diğer maddemiz ise şu. Özellikle narsist bir kişiyle birlikteysen aman dikkat diyeyim. Aman dikkat. Çünkü bu kişi seni sürekli aşağılar, eleştirir, yargılar, küçümser. Der ki ya gömleğin ütüsüz gelmişsin, annen hiç mi ütü yapmayı öğretmedi sana? Ya da der ki ya bıyıkların çıkmış, hiç mi bıyıklarını almıyorsun, nasıl kadınsın sen? Kollarında tüyler çıkmış, ne bu böyle, biz seninle asker arkadaşı gibi olduk. Sürekli seni aşağılar her türlü şeyle birlikte. Ve sen onun yanında bir zaman sonra nasıl hareket etmen gerektiğini bilemezsin. Her buluşmadan önce sen iki gün boyunca hazırlanırsın. İşte annene gidersin, anne ne olur ütümü yap, kız arkadaşım çok rahatsız oluyor. İşte gidersin, bakımdan geçersin ve aynı zamanda da bu kişiyle aynı eve girmeyi de düşünürsün. Ancak böyle bir şey mümkün mü? Yani insan olduğunu unutarak bir ilişkide kendini nasıl var edeceksin? Şunu unutma, narsist olan bireyler karşı tarafın konuşmasına izin vermez.
Ve sen konuşamadığın bir ilişkide, dinlenilmediğin bir ilişkide anlaşıldığını hissetmezsin. Anlaşılmadığını hissettiğin bir ilişkide sen yoksundur. Bunu unutma. Çünkü narsistler daha çok kendileri konuşmak, daha çok kendilerini ön planda hissetmek ister. Ancak his, bu hissiyatının peşinden koşarken karşı tarafı ekarte ettiğini görmezden gelirler. O yüzden narsist biriyle birlikteysen aman dikkat dedim ve demeye de devam ediyorum. Bu kişi sana ebeveynlerini tekrarlatıyor olabilir. Şema kimyanın tetiklenmesi boyutunda yanlış bir ilişkide kendini tekrarlıyor olabilirsin. Baban gibi bir eş seçmiş olabilirsin. Annen gibi bir kadınla birlikte oluyor olabilirsin. Ve bu aslında senin en son alman gereken karar olacaktır. Şunu bana diyor olabilirsin. İrem Hanım, bu ilişkiyi ben başlattım. Sanki bana mesaj atıyordu ama hiçbir şekilde mesajlarını dahi kabul etmiyordu. Yani diyordu ki ben arkadaşlarıma da mesaj atıyorum, sana da mesaj atıyorum. Ben bir gün ona kalktım, dedim ki e, ben sana niçin mesaj atıyorum? Niye biz her gün günaydın iyi geceler mesajı atıyoruz? Sonra bu ilişkiyi ben başlattım. Ve bugün devam ediyoruz biz bu ilişkiye. Ve bugün ne zaman böyle biz tartışma yaşasak ve bu tartışmada ben hakaret de işitiyorum, ben alttan da alıyorum, o öfkeleniyor, ben susuyorum ama sonrasında ya hadi barışalım diyerek ben onun yanına gidiyorum. Ya da ben ne zaman üzülsem ya tamam sen üzgünsün, ben seni işte yalnız bırakayım, sen üzüntünü yaşa, sonra tekrardan gezmeye devam ederiz diyerek beni yalnız bırakıyor. Ama İrem Hanım ben bunların hepsini yeni fark ettim diyorsan şu bir tüyo olsun. Bu ilişkide sen ne kadar çaba sarf ettin, o ne kadar çaba sarf etti. Şimdi bunun dengesini yüzde elli yüzde elli kuramayabiliriz ama altmışa kırk olsun. Lütfen doksana on bir çaba sarf ediyorsan sen sadece kendine yıpratıyorsun ve kendini yıpratmış olduğun bir ilişkide mutlu olma ihtimalin yok. Bunu unutma. Bununla birlikte bu kişi seninle birlikte ne kadar, ne ölçüde hayal kuruyor? Sen beraber hayal kurar, beraber tatile çıkmanın hayallerini kurarken o arkadaşlarıyla birlikte hayal, e, tatile çıkmanın hayallerini mi kuruyor? Ya da sana direkt şunu mu söyledi? Bak kadın, ben evlenmeyi düşünmüyorum. O yüzden biz seninle günlük vakit geçirelim. Sonrasında bakarız. Sana bu kişi direkt bunu söylediyse ve sen o uyumlu, itaatkar benliğinle birlikte onun her dediğine zaten uyum sağlıyorsun. E, bu sefer de ben de zaten hemen evlilik düşünmüyordum ya, haklı, bu zamanda böyle ilişkiler oluyor diyerekten onun düşüncesini kendine kimlik haline getirerek hareket ediyorsan bir sadece onun düşüncesini kenara bırak. Sana demiyorum ki onu böyle çöpe at demiyorum. Önce bir sakin ol.
Onun düşüncesini bir kenara bırak ve şunu söyle kendine, sor. Ben ne istiyorum? Nasıl bir birliktelik istiyorum? Nasıl bir birliktelikte ben kendimi mutlu olabileceğime inanıyorum? İnan bana, bu soruyu kendine sorduktan sonra yanında gördüğün kişinin aslında yanında yer almadığını fark edeceksin. Senin istediğin, senin beklentilerinle onun beklentilerinin uyuşmadığını ya da onun hayallerinde senin yer almadığını fark edeceksin. Burada şu olmasın. İrem Hanım on sekiz yaşındayım, ne evliliği ya diyebilirsin. Çok da güzel. on sekiz yaşındaysan, yirmi yirmi iki yaşındaysan sen on yıl sonrasını hayal et. on yıl sonrasını düşündüğünde bu yanındaki hanımefendiyle, beyefendiyle bu ilişkiyi sürdürmeyi düşünüyor musun ya da o düşünür mü? Biraz bunlara bir bakmanı istiyorum. Karşı taraf seni ne kadar ciddi görüyor? Karşı taraf sana gerçekte ne kadar değer veriyor? Bunlarla yüzleşmen senin doğru ilişkide olup olmadığını yine aynı şekilde sana bir yüzleşme oluşturacaktır. Bir diğer dikkat etmen gereken nokta ki aslında en önemlilerinden biri o güven duygusu ve sadakat. Karşı taraf sana sadakat boyutta, boyutunda, dürüstlük boyutunda ne kadar sana geniş bir çerçeve, yelpaze sunuyor. Sana sadakat dediğimde biliyorum ki aklına ilk olarak aldatma geldi. Ancak sadakat sadece aldatmayla sınırlı değil aslında. Evet, elbette ki aldatma da önemli. İrem Hanım ilişkinin başında zaten beni aldatmıştı diyor olabilirsin yaşamış olduğun sıkıntıdan sonra. Ee, işte yalanlar söyledi demiş diyor olabilirsin. Yalan, aldatma, başka biriyle fikren dahi düşünceye girmiş olma. Evet, bunlar sadakatsizlik ve bunlar varsa lütfen dikkatli ol. Sana yine tekrar direkt boşan demiyorum. Bu senin kararın, ancak dikkatli olmalısın. Ee, bu senin kararın çünkü. Ancak sadece ve sadece aldatmak ve yalan söylemek sadakatsizlik değildir. Bu kişi öfkesini yönetemiyorsa, bu kişi öfkesini yönetmeyi bırakın sana şiddet uyguladıysa, bu sizin ilişkinizde birbirinize vermiş olduğunuz aslında en önemli sözlere karşı ne yazık ki sadakatsizlik. Partneriniz size demek ki dürüst davranmadı. Partneriniz demek ki size dürüst oynamadı. Öfke ve saldırganlık eğilimi içerisinde olan bireyler aynı zamanda ilişkinizin çatısını, zeminini yok eder. E, zemin sarsıldı, bina çöküyor, e, çatıdan su sızıyor. O zaman bu ilişki nasıl doğru bir ilişki olacak ki?
Bu sebepten ötürü güven problemi ve duyguları doğru bir şekilde yaşayıp yaşamamaya lütfen özen gösterin. Şimdi bir ilişki söz konusu olduğunda eğer ki belirsizlikler varsa ve senin alt zemininde kaygılı bir yapın varsa aman dikkat. Karşı taraf sana bir türlü net bir tablo çizmiyorsa, her seferinde hayatım ne zaman düğün yapacağız ya da ne zaman annenle tanışacağım, ne zaman seni istemeye gelelim. Sen sürekli bir şeyleri netliğe kavuşturayım derken karşı taraf sürekli geri çekilme, geri çekilme, geri çekilme yapıyorsa yine burada şüphelenmen gereken bir şey olsun. Deyin ki ya benimle ilgili mi bir problem var yoksa kendisiyle ilgili mi? Kendisiyle ilgiliyse belki bir destek alabilir. Ama söz konusu durum sen ve birlikteliğinizle ilgiliyse burada dikkat etmelisiniz. Çünkü birliktelik esnasında çözemediğiniz problemler sonrasında size daha büyük dev bir problem olarak dönebiliyor. Öncesinde önleminizi alabilirsiniz. Bununla birlikte sen bu ilişkiyi yaşayan kişi misin yoksa bu ilişkinin gözlemcisi, izleyeni misin? Bu çok önemli. Çünkü sadece tek taraflı istekler doğrultusunda yaşanılmış olan bir ilişki yalnızca ve yalnızca mutsuzluk getirir. Senin ilişkinde senin isteklerin, beklentilerin, hayallerin, düşüncelerin ve duyguların ne kadar öneme sahip? Sadece karşı tarafın düşünceleri ve istekleri doğrultusunda, hayalleri doğrultusunda devam eden bir ilişki ne yazık ki tek taraflı bir ilişkidir ve sen bu ilişkide ilişkiyi yaşayan değil, ilişkiyi seyreden tarafta olursun. Bir de yanlış bir ilişkide olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi çevrendeki insanların yorumları. Bana şunu diyor olabilirsin: İrem Hanım, biz sevgililiğimizin ilk aylarında bir arkadaşımızın yanına gittik ve çok güzel bir masaydı. Şen şakraktık, eğlendik, güldük, çok güzeldi. Muhabbet şahaneydi. Ancak üç ay sonra gittik oraya. Ya erkek arkadaşım hiç konuşmadı. Yani ağzını bıçak açmadı. Herkes bana dedi ki ya nesi var bunun, ne oldu, bir yanlış mı yaptık? Bir zaman sonra ben de onunla birlikte bir yere gitmeyi istememeye başladım. Çünkü sürekli somurtuyor. Çünkü biz mutsuz bir çift olduk. Zaten arkadaşım da akşamında onu söyledi. Sizin aranızda bir sorun mu var? Siz eskiden böyle değildiniz sanki dedi. Yani çevremdeki insanlar bizi mutsuz görmeye başladı diyorsan eğer, yine ilişkinde dikkat etmen gerekiyor. Çünkü çevrendeki insanlar aynı zamanda sizin ilişkinizi dışarıdan gözlemleyenler, dışarıdan nasıl göründüğünüzü belki bazı durumlarda senden daha iyi bilebilirler. Onların da muhakkak görüşünü almalısın.
Doğru bir ilişkiyi yaşamak istiyorsan öncelikle güven duygusu çok önemli. Duygularınızı birbirinize doğru bir şekilde geçirebilmeniz çok önemli. Karşı tarafın seni anlaması, anlayabilme kapasitesinin olması çok önemli. Duygularını yansıtabilmesi ve senin duygularını anlayabilmesi, bu noktada da duygusal zekasının yüksek olması çok önemli. İlişkide konuşabilmek aslında ilişkiyi en güçlü şifalandıracak nokta. Çünkü bir ilişkiyi ilişki yapan şey, ilişkiyi etkileşim halinde tutan şey iletişimdir. O halde karşı tarafla, sevdiğin kişiyle ne kadar konuşabildiğini, muhabbetinizin ne kadar bağlı olduğunu, duygularınızın ne kadar birbirinize geçiş yaptığını ve bu ilişkide ne kadar gerçekçi duyguların yer aldığını en iyi bilen kişi sensin. Peki, senden şunu istiyorum. Senin ilişkin doğru bir ilişki mi yoksa yanlış bir ilişkinin içerisinde kendini yıpratıyor musun? Cevap sende. Eğer o cevabı benimle paylaşmak istersen yorum kısmında ben seni bekliyor olacağım. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi hoşça kal, sevgiyle kal.